Bu kadar çöp nasıl buraya geldi? Kimse doğayı umursamıyor mu?
İnsanlar ne yaptıklarının farkında değil. Bir şeyler yapmalıyız.
Ben hemen kasabaya geri döneyim. Bu durumu Emily ve Nick'e anlatayım.
Tamam, olur. Sen bu durumu hemen Emily ve Nick'e söyle ve hemen buraya geri dönün.
Ne oldu? Ne bu telaş?
Bizim her zaman piknik yaptığımız orman var ya, şu anda çöp dolu.
Ne? Nasıl olabilir böyle bir şey? Eskiden orman çok temizdi.
He, şu an aklıma geldi. Nick nerede? Gördün mü? Bir şey mi oldu yoksa?
İlmen belki de evdedir. Ben hemen gidip Nick'e bakayım, sen ormana git. Ben Nick'i ormana getiririm. Nick, her zaman piknik yaptığımız orman var ya, işte orası şu anda çöp içindeymiş. Bizi çağırıyorlar.
Ne? Nasıl olur bu? Hemen oraya gidip o çöpleri toplamalıyız.
Hadi hızlı ol o zaman. Plastikler doğada yüzlerce yıl çözünmüyor. İnsanların bunu öğrenmesi gerekiyor.
Geri dönüşüm merkezleri yetersiz. Teknolojiyle bunu iyileştirebiliriz.
Ben kasabadaki halkı organize edeyim ve gönüllü bir temizlik grubu oluşturarak halkı ormanlık alan ve plajları temizlemeye teşvik edeyim.
İnsanlar sadece bilinçsiz. Onlara doğru yolu göstersek doğayı birlikte kurtarabiliriz.
Bence de.
Ben en iyisi sosyal medya üzerinden çevre farkındalık kampanyası başlatayım ve dikkat çekici başlıklar paylaşayım. En iyisi ben Emily'ye bu haberi vereyim.
Evet, Emily'nin için bunu bilmesi çok iyi olur.
Sana çok önemli bir haberim var.
Neymiş bu önemli haber?
Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Bunu hemen sana söylemem lazım.
Ne? Hadi çaplak mı insanı söyle.
Sosyal medya üzerinden büyük bir çevre farkındalık kampanyası başladım ve dikkat çekici çarpıcı içerikler hazırlayayım.
Çok iyi düşünmüşsün. Ben bunu hemen Nick'e haber vereyim.
Niye, neredeydi ki?
Biraz ilerideki çöpleri toplamaya gitti.
Oh be! Şükür bitti şu çöpler. Bıktım bıktım.
İyi iş çıkarmışsın Nick. Aferin sana. Ve sana çok güzel bir haberim var.
Neymiş bu güzel haber?
Lili sosyal medya üzerinden büyük bir çevre farkındalık kampanyası başlattı ve dikkat çekici içerikler paylaşmaya devam ediyor.
Aa, eminim bu çok güzel bir haber. Tamam o zaman.
Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Gençlerin gayreti sayesinde kasaba temizlenir, çevre kirliliği azalır ve halk doğaya karşı daha duyarlı hale gelir. Geri dönüşüm ve sıfır atık projeleri sayesinde kasaba sürdürülebilir bir yaşam tarzına geçiş yapar.
Her şey küçük bir adımla başlar. Eğer hepimiz doğayı korumak için bir adım atarsak dünya daha iyi bir yer olabilir.
Çevreye küçük adımlarla bile katkıda bulunmanın nasıl büyük bir fark yaratabileceğini öğrendik.